Bugün sizlerle beraber Agario serimizin devamını getireceğiz. Hemen oyunumuza başlayalım. Musti Gaming is coming. Ha ha. Abi daha demin oynadım. Bayağı iyiydim. Sonra bir tane pisliğin, şerefsizin teki bir geldi bana bir gömdü şöyle. Abi neye uğradım oh be. Ne ballar. Neye uğradığımı şaşırdım o an. Ay. Abi insafsızlar ya. İnsafsız. 3 kişi kişiydi var ya timimiz. Üçü de Türktük. Üçümüz de Türktük yani. Ama beni yedi işte. Ne yaparsın? Kader. Şimdi inanmayabilirsiniz ama gerçekten. Bu ne ya? Bu neydi ya? Abi ne oldu? Gıcık oldu. Oh yeah man. Siktir ya. Lan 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 lan. Abi bu ne? Habire atıyorlar atıyorlar. Ben yiyemiyorum ya. Ölüyorum ya. Ya bir daha aynısı olursa var ya Agario'yu. Şimdi bir daha aynısı olursa ama 3 saniye içinde 1 2 3. Evet oh. Bir daha Agario oynayabileceğim artık. Yes. Sana 2'de 7 2'de 7. Dibe yiyemiyormuşuz. Sanki hiç kimse görmüyordu abi seni. Bilen Delbren. <gasps> Ya neden parçalandım abi, yeter artık ya. Ne kadar bağımsız bir malım. Of, acayip noobça başladım ya. Beğenmeyin lan siz bu videoyu. Ya da beğenin. Ya abi yeter be. Heh. Bir tane alayım yani. Artık o kadar. Ah veririm sana bunu. Bak bak bakın da. Bak gerizekalılar alamıyorlar. Heh. <gasps> Ya siktir ya, ne kadar bağımsızım abi ya. Abi müthiş bağımsızım abi, bu ne ya? Ağzımı bozdurttular. Tövbe estağfurullah. Of ya.
Hadi kaç. Zaten geçtik. Marija. Aha. Aha da. Aa, of ya. Let me help you. Abi ya. Hayır. Bu olmazdı yani. Onu geçeceksin hacım. Armani. O bir daha patlayacağım sandım. Harmony. Artı 18. 18. Smoke weed every day, with a bit. Smoke weed every moment. Arkadaşlar o aynı. Aynı zaten. Elimi açıdan alınıncaya kadar Agario bölümleri çekeceğim. Minecraft Gaming o Illuminati. Oh my god. Nasıl kaçtım la? La. Kaç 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 kaç. Yes, I doesn't. 65. Smoke weed every day with a bit. Smoke weed moo moo. Smoke weed every day with a bit. Moo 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 moo. Na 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 na. Smoke me on. Mm mm. Gene gene gene. Türkiye. Ha, Türk ne lan bu? <gasps> Türkiye'ymiş. Kaçarız buradan. <gasps> Allah seni ne etmesin lan. Neyse. Hadi bakalım. Ya abi Tali. Pislik. Domi. Share. Smoke weed every day with a bit. Smoke weed every day. Smoke weed every day. Dilime takıldı ya. Ya of. Çok gerçekten müthiş noobça başladım lan. Şundan yayınlamayasım geliyor da. Bu ne lan? Püf. Ezik falan derler diye.
Müthiş noobça başladık. Tam videonun sonunda herkes bana bir yem atmaya başlamış. Şak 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 şak. Dünya birinciliği. Hayatımda daha sadece bir kez dünya birincisi oldum. Sadece bir kez. Ama milyonlarca kez neydi? Beşinci oldum. Smoke weed every day. Ya yeter lan. <gasps> Siktir ya. Sağ ol dostum. Allah'ım ya Rabbim. Ben ne kadar velet biri oldum. Ulan al lan ha. Ye. Bu nedir? Milleti kandırıyorsunuz ya. Bokuma gitti bokuma. Snoop Dogg. Hepsini ye. Ye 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 ye, hepsini ye de. <gasps> Bosnia Türk Team Murat Kod. Abi kaç tane Türk var lan? Son zamanlarda çok Türk birinci oldu. Neden? Bu Türkiye'nin zeki ve başarılı olmasını gösteriyor. Ama oyunda başarılı olması demektir. Derslerde kötü olması demektir. Ama ben öyle miyim? Tabii ki öyleyim. Dersem yalan olur. Gençler ne kadar çok şakacıyım ben, değil mi? Anca beleş yesen lan. Of. Habele bele şu bülü bele. Different yani. Snoop Dogg. Gara gara gara. Kod no bir şey bir şey bir şey. Yeter be. Of, of, of. Ya of. Allah Allah. Ye beni yani. Oh, play. Snoop Dogg. Oh. Putin Beyciğim. Siz onu halledin. Sonra da ben sizi halledeyim. <laughs> Falan filan. Terminal. Yo, yemiştir değil mi lan onu? Oo, yememiş. <gasps> Oo, bu müthiş yiyecek herkese. Ama bak bunu yiyip bunları da yerse acayip olur lan. D T M N T N T B M M T B. Gerizekalı Fasıl. Öyle tut herhalde. Düt düt düt. Aylı Mao. Aylı Man. Putin. <laughs> Rus. Geçsene gençlik çağı. Oha, 1, 2 ve 3 unnamed. Uuu, patlayacak patlayacak lan. Yiyebiliyor. Yine yine yine. Aa, alırım onu hadi be. Tere Çiğdem. Çiğdem Çiğdem. Tere Çiğdem. Gel bakın bana. Ciddiyim mi seni? Ciddiyim ciddiyim. Oo. Oba. Oba. Biliydim böyle olacağını. Milleti kandırırlar. Sağ ol kanki. Ev. Ama ben sana atmayayım. Amına koyayım. Amına koyayım. Oh. Allah'ım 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 Allah'ım. Domburam dualarman. Yürek sağlam çalarman. Çok özür dilerim Çiğdem. TR. Abi. Ya o yok mu da? Ha. Yok değil mi o? Yani yok, beni tutuyor yani. Türk team. Aa, bir zamanlar bu birincilerdeydi. Lan ya Allah seni ne etmesin ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım ya Rabbim sana. Of ya Rabbim. Delireceğim. Abi müthiş bir şekilde noobça başladım. Oo, al işte. Hiç sevmediğim bir şey bu. Nasıl siktir? Ha, onu da geri zekalı. Geri zekalı. Seni gidi aptal. Size bir soru soracağım. Agario serverlarında o serverlar dikdörtgen midir yoksa kare midir? Türk orta kola. Aa, uykum var ya. Al işte. Of. 14. Uğursuz rakamım. <laughs> Ben şansa inanmam. Başarmanın tek sırrı çalışmaktır. Arda. Arda, Arda, Arda. Gerizekalı, aptal herif. Alen. Alen. Geri. Oh. Noobça başladık. Bu videomuzun da sonuna gelelim. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Gerçi beğenmezseniz neden böyle bir iğrenç noobça bir videoyu. Neyse, görüşürüz. İyi günler, iyi oyunlar.